Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün size evimden, daha doğrusu evimin bahçesinden sesleniyorum. Kendimizi dışarıya attık. Ev dar geldi birazcık. Güneşli bir günden hepinize tekrar merhaba diyorum efendim. Bugün sizler için, daha doğrusu çocuklarımız için çok sağlıklı bir içecek hazırlayacağız. Daha doğrusu çocuğa mesela malzemelerimizin içinde göreceksiniz, işte ne bileyim muz yedirmek kolaydır. Ne bileyim elmayı da tercih eden çocuklar vardır ama ıspanak gibi, avokado gibi şeyleri böyle tatsız, çok bir şeye benzemeyen, tövbe yarabbi affet. Hani çok lezzetli bir şey olmadığı için de çocuğumuza yedirmekte zorlanabiliyoruz. O yüzden hem meyveyi hem sebzeyi aynı anda yiyebilecekleri hem de badem sütüyle karıştırdığımız çok güzel bir karışım hazırlayacağız. Bu arada tabii ki servis de çok önemli. Biz Teknosa'da bizim çocuklarla gezerken bunlara gördüler. Direkt üstüne atladılar. Bu ne, bu ne? Bu aslında matara. İçinde böyle oyuncağı falan da var. Çok keyifli. Kendiliğinden pipetli, böyle ucunda kapağı var. Bunun içine koyduğunuz zaman zaten hem çocuk hem eğleniyor, hem alttakiyle oynuyor. Bir yandan içiyor, bir yandan da böyle keyfine bakıyor. Bunları ben kullanmayı çok seviyorum. Çantada falan da çok rahat taşınıyor. Sizler de kullanabilirsiniz isterseniz. Evet. Hazırsanız başlayalım. Dilerseniz önce malzemelerimizi sayayım. Neler koyacağız bu içeceğimizin içerisine? Yarım muz kullanacağız. Çeyrek avokado kullanacağız. Yarım elma kullanacağız. Böyle bir ananasın bir tekerleğin yarısı kadar bir ananas kullanacağız. Bir de körpe ıspanağım var benim. Yalnız birazcık daha eğer güneşin altında durmaya devam edersek artık bunlar körpe olmayacak, kendini salıverecek. Yani o yüzden bir an önce başlayalım diyorum. Şöyle hemen yarım muzumu alıyorum. Sonra hepsini tabii ki zaten bütün anneler bilirler. Blender'da çok pratik bir şekilde hazırlayacağım. Şöyle bir de atayım, tamam. Yani ıspanakta abartmayalım. Biz şimdi ne yapıyoruz? Yani çocuğa koyuyoruz bir tabak ıspanak önüne. Ye de ye, ye de ye, ye de ye. Hayır, aslında gerçekten çocukların bir parça da olsa yemeleri, şöyle kuş kadar, avuç kadar bile yese o ıspanağın vitaminini alıyor çocuk. O yüzden çok daha fazlası için ısrar etmeyin bence. Sapıyla mapıyla ne varsa, Allah ne verdiyse hepsini içine atıyorum. Yine yarım elma dedim. Kırmızı elma olabilir, yeşil elma olabilir. Çocuğunuz hangisini seviyorsa, yani yeşil elma birazcık daha böyle bir ekşili oluyor biliyorsunuz. Ananas, yarım ananasım var. Ananasımı koydum. Görüntü itibariyle kararmasın diye siz sevgili seyircilerim için kabuklarını kesmedim. Hemen kararıyor çünkü biliyorsunuz avokado. O yüzden şuradan hemen açacağım. Açacağım ne ya? Kabuğunu keseceğim işte bildiğiniz. Evet. Ya ben mesela hakikaten avokadoyu çok seviyorum abi. Yani her şeyin yanında böyle çok böyle nötr lezzetli bir şey ya. Hani böyle çok lezzeti olmayan bir şey ama Abi çok güzel ya. Böyle bir insanın içinde böyle bir bahar, böyle bir huzur veriyor bu ya. Bu nasıl bir meyve anlamadım ki. Avokado meyve mi sebze mi? Mustafa? Meyve mi? Her şeyi bilir. Hiçbir şeyden eksik kalmaz. Evet. Avokadomuzu da koyduk. Malzemelerimizi tamamladık. Şimdi bir bardak da badem sütüm var. Biliyorsunuz badem sütünün besin değeri yarısını dışarı dökmek kaydıyla içine döküyorsun. <laughs> Olabilir, o kadar olabilir. İşte bu. Badem sütü çok faydalı ama biliyorum tadı o kadar lezzetli. O yüzden yine kakalama tekniğiyle, çok çirkin bir cümle ama gerçekten bunu kullanıyorum ben sürekli. Çocuklara çünkü çaktırmadan böyle sebzeleri yedirmek anne için çok çok daha büyük bir mutluluk oluyor. Hemen blenderımı alıyorum ve olayımıza başlıyoruz. Başlayamıyoruz çünkü çalışmıyor. Oğlum bunun fişi çıkmış. Bir saniye. Abi gülüyorlar bana bak. Beni burada tek başıma bırakıyorlar. Fişi kendin tak. Her şeyi Çağla yapsın. Mustafa üstüne konsun. Ah Mustafa. Hadi bakalım. Blender konusunda çok becerikliyim yalnız. Kimse benim gibi blender. Evet, neredeyse olduğu gibi. Siz bunu eğer istiyorsanız yani büyük blenderınızda da evdeki blenderınızda da yapabilirsiniz. Şimdi geldi işin en eğlenceli kısmına. Biraz önce bahsettiğim bu Teknosa'dan aldığım güzel mataralıkları koyacağız. Çok keyifli bir sunum hazırlayacağız çocuklarımıza. İçerisinde neler var demiştik. Muz var biliyorsunuz. Muz magnezyum ve potasyum açısından çok zengin. Zaten herkes biliyor. Avokado enerji kaynağı, çok yüksek miktarda protein ve faydalı yağ dediğimiz yağlardan var. Onun dışında ıspanak zaten biliyorsunuz temel reisten aklımızda kalmayı çok yüksek oranda demir içeriyor. Elmanın faydalarını bilmeyen yok. Badem sütü de bahsetmiştim zaten, her zaman tüketmeleri gereken bir sıvı içecek. Ve gelelim sunumumuza. İşte böyle güzelce mataralarımıza yerleştiriyoruz. Bardakta koysan başka, matarada koysan başka. Yok anne pipet yok mu? Yok bilmem ne yok mu? Ama böyle verdiğin zaman gerçekten onların da böyle özenildiğini bilmek onların da çok hoşuna gidiyor. Ya benim oğullarım için öyle açıkçası. Neden tadına bakmadım? Çünkü şu şekilde bakacağım. Gerçekten böyle içmesi çok zevkli. Ve tamamen sıvı haline aldığı için de pipetle gayet rahat içiliyor. Bakalım nasıl yapmışım.
Bunu içmeyecek çocuğu ben tanımıyorum. Bunu içmeyecek çocuğun alnını öperim ben. Aldığım tat sadece muz, yoğunlukla muz ve çok hafif elma tadı var. Yani ıspanak, mıspanak hepsi arada kaynadı. Afiyet olsun efendim. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıya beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Mustafa gel. Gel çocuğum. Şimdi bir çocuk üzerinde deneme yapacağız. Gel çocuğum. Şimdi ben beğendim, yağ mı yapıyorum? Bakalım Mustafa beğenecek mi? Gel Mustafa. Nasıl? <laughs> Yok ol Mustafa. Yok ol. Kendinize iyi bakın.